Merhaba arkadaşlar, dershaneburada nokta com YouTube kanalından Mustafa Hocanız. Bugün karşınızda bambaşka bir hikaye, bambaşka bir formatla karşınızdayız. Ee, yanımda Ayşegül var ve Ayşegül Tatilde serisine başlıyoruz. Amacımız ne? Amacımız birinci sınıfın birinci tatilinden başlayarak eğitimin, e, bir insanın, e, büyük, e, yetişkin bir insan olana kadar ki süreçte eğitimin rolünü göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Ve bunun için de her tatilde video çekmeyi planlıyoruz. Çok uzun soluklu bir projemiz bu. E, Ayşegül'ümüz üniversiteyi bitirene kadar her tatilde bir video ile karşınızda olacağız. Evet, önce Ayşegül'ü tanıyalım. Ayşegül'cüm hoş geldin.
Size de hoş geldin.
<laughs> Evet, seni tanıyalım bakalım Ayşegül. Ee, kimsin, nesin, neredesin, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Benim adım Ayşegül. Birinci sınıfa gidiyorum. Yaşım altı.
altı yaşındasın.
Evet.
Çok güzel. Şimdi Ayşegül'cüm, buradaki amacımız bizim şu. E, şu ekrandaki sevimli kız çocuğunun, e, büyüyüp de artık, e, yetişkin olduğunda nasıl bir profesyonellik yapacağını, e, hep beraber göreceğiz yıllar içinde, Allah ömür verirse. E, bu süreçte eğitimin sana olan katkılarını net bir şekilde göstermek istiyoruz. Şimdi bu noktada, e, öncelikle, e, birinci sınıf çocuklarının genel özellikleri nelerdir? E, Bunun pedagojik formasyon olarak nasıl bilinmesi gerekiyor ailelere? Ee, öğrenme istekleri en üst seviyede olan çocuklarımız, e, denemeyi çok seviyorlar. Mesela Ayşegül'cüm, e, bu aralar en çok neyi öğrenmek seni mutlu ediyor? Ne, ne öğrenmek istiyorsun?
İngilizce konuşmayı çok iyi öğrenmek istiyorum.
İngilizce konuşmayı. Böyle native speaker gibi, yani kendi ana dili İngilizce olan insanlar gibi İngilizce konuşmak istiyorsun.
Evet. Evet.
Var mı hiç hayatında öyle birileri?
Ee, bazı arkadaşlarım çok güzel konuşuyor. Annemle babam da çok güzel konuşuyor.
Hmm, o yüzden sen de İngilizceyi çok güzel konuşmak istiyorsun.
Evet.
Bunun için neler yapıyorsun?
Bazen akşamları annemle babamla İngilizce konuşuyorum.
Konuşmaya çalışıyorsun.
Evet.
Çok güzel. Peki senin yaş grubundaki çocuklar genelde denemeyi çok seviyorlar. Hiç yapmadıkları şeyleri denemeyi çok seviyorlar. Ee, sen bu aralar neyi denemeyi çok seviyorsun?
Jimnastik hareketlerini denemeyi çok severim.
Oo, jimnastik hareketleri. Sen jimnastiğe de gidiyorsun.
Hı hı.
Çok zor hareketler var mı?
Var. Çok zor.
Mesela, mesela benim yapamayacağım hareket var mı?
Zaten sen bütün hareketleri <laughs> yapamazsın ki.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Oo, burayı,
Yani en kolay hareket bile çok zor bir şey sana göre.
burayı kesiyoruz arkadaşlar. <laughs> Şimdi birinci sınıf çocukların genel özelliklerine devam edelim bakalım. Çevrelerini memnun etmeyi severlermiş. Mesela büyüklerin senden bir şey istediğinde yapıp getirmek hoşuna gidiyor. Ee, Böyle şeyler yapıyor musun? Mesela en son e, annen baban senden ne istedi ve yaptın?
Ee, en son en çok yani su getirmemi istiyorlar.
Su getirmeni istiyorlar.
Zaten başka bir şey istemiyorlar.
Başka? Ha, kediye bakmanı falan.
Onları istiyorlar ama zaten ben çok erken uyanmadığım, uyanamadığım için kedinin kapısını ben açamıyorum.
Hmm,
<laughs>
anladım. Ee, sınıf arkadaşlarınla aran nasıl?
Güzel.
Hiç bazı sınıf arkadaşların var mı? Böyle herkese suç atan, e, suçlama eğiliminde olan, iftira atan arkadaşları var mı?
Var, var.
Hmm.
Çok var.
Çok var.
Yani iki üç tane falan var.
iki üç tane falan var. Peki sınıfın geneli onlara karşı tutumu nasıl?
Yani onları çok aldırmıyorlar öyle yapınca.
Pek sevilmiyor değil mi suçlama yapan arkadaşlar?
Evet.
Peki. O zaman suçlama kötü bir şey.
Evet.
Dedikodu kötü, suçlama kötü, iftira hepsinden kötü.
Evet.
Evet, lütfen arkadaşlar yapmıyoruz der misin?
Lütfen yapmıyoruz.
Peki geldik sıkıntıya. Covid deyince aklına ne geliyor?
Evde kapalı kalmak geliyor.
<laughs> Virüs gelmiyor mu?
Virüs de geliyor zaten, koronayla virüs aynı şey <laughs> diyebiliyorum ben.
Doğru biliyorsun. Ee, uzaktan eğitim mecburiyetinde kaldık değil mi Covid'le beraber?
Evet.
Peki okula gitmek mi uzaktan eğitim mi Ayşegül'cüğüm?
Okula gitmek.
Okula gitmek. Niye? Nesi daha iyi okula gitmenin?
Çünkü uzaktan eğitimde çok bir şey anlamıyorum. Belki yirmi yedinci sayfa için diyorlar. Ben yanlışlıkla yirmi sekiz anlıyorum. yirmi sekiz açıyorum yapıyorum.
Hmm, anladım.
Ya da yanlış yapıyorum.
Peki ilk dönem kendini en çok hangi derste geliştirdiğini düşünüyorsun?
İngilizce, İngilizce sadece iki üç kelime biliyordum. O kelimeleri öğrendim. O artık konuşmaya başladım ama çok yeni konuşmaya başladım.
İngilizceyi.
Hı?
Yeni yeni konuşmaya başla. Sen bu İngilizceye kafayı taktın.
Evet.
İngilizceyi çok iyi konuşacaksın.
Evet, İngilizce'de konuşmak çok istiyorum.
Dünya vatandaşı olacaksın.
Evet, öyle bir şey.
Hayırlısı. İnşallah, inşallah. Ee, peki uzaktan eğitimde en çok hangi derste zorlandın Ayşegül?
En çok hiçbir derste zorlanmadım ama bazılarında zorlandım.
Yani
Sadece Türkçe dersinin ödevlerinde zorlandım. Öğretmen yapınca biraz kolaylaşıyor çünkü öğretmen nasıl kolay yapacağımızı falan anlatıyor.
hmm, ekrana sürekli bakmak seni yoruyor mu?
Bayağı bir yoruyor.
Gözlerin mi acıyor?
Bazen gözlerim ağrıyor. <laughs> Zaten gözüm neredeyse sıfır yetmiş beş, biraz bozuk.
Peki bir gün boyunca kaç saat ekrana bakmak zorunda kalıyorsun?
Bir gün boyunca iki saat ekrana bakmak zorunda kalıyorum.
Sa aralıksız iki saat. Yoksa tüm gün mü iki saat?
Hayır, tüm gün iki saat değil, aralıklı.
Aralıklarla iki saat.
Zaten toplam dört dersim, altı dersim var.
Günde. Her gün.
Evet. Her şeyde yarım saat.
O yüzden toplamda üç saat oluyor.
Toplamda normalde sadece öğlen arası bir saat, öbür dersler aralarda on beş dakika.
Hı hı.
İlk arada ama ilk iki dersin arasında teneffüs yok.
Hı.
Peki. Ee, epey yoruyor yani seni.
Evet, bayağı çok fazla yoruyor.
Artı arkadaşlarını göremiyorsun, evden hiç çıkmıyorsun.
Bir de şöyle bir şey var. Bir tane benim en iyi arkadaşım sitedeki. Onun annesi korona oldu, babası da hasta oldu.
Oo.
Evet.
O yüzden evden çıkmamak da gerekiyor aslında, değil mi?
Evet, o bir kere çıktı ama e, onda da e, ben inmiştim. Dışarı biraz soğuktu. Hiç kar oynayacak hava gibi değildi. Bayağı bir soğuktu annem. Bir kere iki üç dakika yürüyüş yaptık. Ondan sonra çıktık. Annem bir daha da inmeme etmem dedi. <laughs>
Peki Ayşegül, şimdi sana ben şey soracağım. Senin yaşında birinin neleri biliyor olması gerektiğini eee, bilim adamları bulmuş.
Tamam.
Ben şimdi sana tek tek söyleyeceğim. Sen bunları biliyor musun? Ne durumdayız bir görelim. Olur mu?
Tamam.
Güzel. Mesela zamanın farkında olması gerekiyormuş senin yaş grubunun. Şu an bugün hangi yıldayız?
Biliyorum çünkü saatim var.
Hangi yıldayız?
Bugün iki bin yirmi birdeyiz.
Hangi ay?
Ocak.
Saat kaç?
Saat ikiyi on beş.
Saatin de pek güzelmiş.
ikiyi on beş geçiyor.
Oo, teşekkürler. Zamanın gayet farkındayız yani.
Evet.
Zaman değerli bir şey mi?
Çok değerli bir şey.
Niye? Bitiyor çünkü.
Evet, zaman bitiyor.
Çabucak bitiveriyor, tatil bitiyor falan.
Hı hı.
Ee, odaklanma yeteneği dediğimiz şey mesela bir şey okurken, bu arada okumayı biliyoruz.
Evet.
Ne zamandır okumayı biliyoruz? Okuma yazmamız var.
Neredeyse ben beş yaşında öğrendim ama birinci sınıf istek okulları e, yeniden öğrettiği için birinci sınıfta da öğretiyor ama daha fazla, evet, bir daha öğrendiğim için iki, e, iki sınıf arka arkaya oldu, biraz sıkıcı oldu.
Hmm. Bir daha öğretti.
Çünkü zaten okuma biliyordum.
Ha, aslında biliyordun. Peki. O zaman okuma bildiğine göre şunu sorayım sana. Ee, bir şey okurken minimum beş dakika on dakika aralıksız okuyabiliyor musun?
Hı hı. Okuyabiliyorum. on beş dakikada okuyabiliyorum.
Oo, o zaman odaklanmamız da iyi.
Evet.
Okuma yazmayı bileceğiz, bileceğiz. Yani birinci sınıftaki bir öğrencimiz varsa artık okuma yazmasını biliyor olacak. Ee, on on beş dakika odaklanıp okuyabilecek. Ee, ve aritmetik olarak toplama çıkarma yapabilecek. Özellikle toplama. Toplamayla aramız nasıl?
Güzel.
Toplayabiliyor muyuz her şeyi?
yüzde yüz iyi değil ama yüzde elli, yüzde doksan falan.
yüzde elli.
<laughs>
Peki. Ben toplamayı mesela çıkarmadan daha çok severim.
Ben de.
Mesela bayramda para toplamaya bayılırım. Sende durum nasıl?
<laughs> Bir kere o toplamayla alakası yok.
Peki bence var. Ee, evet geldik artık okulla ilgili olmayan ama kişiliğimizle ilgili olan bazı yeteneklerimize. Bu yaşta artık okul da başladığı için bağımsızlık başlıyor. Yani eskiden her şeyi anne ve babanın yanında yapması gerekirken artık bağımsız bir şekilde bir birey olarak hareket etmeye başlıyor.
Evet.
Sen de öyle yaptın mı?
Yaptım.
Bazen arkadaşlarımla sitede oyun oynuyoruz. Sonra yürüyüş yapıyoruz bazen.
Yürüyüşe çıkıyorsunuz.
Evet, yürüyüşe çıkıyoruz.
Oo, Covid'siz günler bunlar tabii, değil mi?
Hı? Bazen Covid'liyken de sıra Covid olmadığında bazen siteye inip yürü, yürüyorduk birlikte.
Hadi canım. Sosyal mesafeye dikkat ederek ama, değil mi?
Hı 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 hı.
Maskeler şey.
Evet.
Güzel. Güzel. Ee, sorumluluk alma konusunda yavaş yavaş artık sorumluluk verilmesi gereken bir yaş grubuna giriliyor. Ee, bu noktada mesela neler yapılabilir? Kedi bakmak, kendi ödevinden kendi sorumlu olması, illa anne babanın gözetiminde yap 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 diye değil, ee, kendi yapmasını bilmesini bekleyebilirsiniz artık. Sonrasında Ayşegül burada e, badana yapıyorsun galiba sen.
Hı hı.
Ha.
Yapıyorum.
Neredeyse fırça kadarsın ama badana yapıyorsun.
Evet, bazen yapıyorum bunu.
Bütün duvarı sen boyadın deme bana.
Evet. Yaptım.
Bütün duvarı.
Evet, yüksek yerlere de uzun bir tane yer vardı, o uzunluğa geçirdim.
Kendi odan burası.
Orası normalde eskiden benim odamdı ama artık babam çalışma odası. Normalde biz orayı kedi odası diye, kedimizin odası diye sayıyoruz. Çünkü kedisinin yatağı orada.
Peki bir şey sormak sorabilir miyim?
Hı hı.
Şimdi eee, sana burayı boyamana izin verdiklerinde ne hissettin? Mutlu oldun mu?
Evet, mutlu oldum çünkü nasıl boyadım bir kere söyleyeyim mi?
Başardığında ne yaptın? Daha bir mutlu oldun mu?
Evet.
Ben bu işi yaptım dedin, öyle mi?
İlk boyamada üst üste gelmeyecek şekilde e, bir tane kalp çizdim, üstüne kalp yazdım. Sonra annemlere gösterdim. Annemler onlara güldü. Ya resim yapmayacaksın, boyayacaksın <laughs> dediler.
Peki Ayşegül, sana özel bir soru sorabilir miyim?
Hı hı.
Evde anne baban kitap okuyor mu?
Annem pek okumaz çünkü evi falan temizliyor biz babamla kitap okurken. Babam kitap okuyor.
Hmm.
Babam genelde çok kitap okuyor.
Daha çok baban kitap okuyor.
Evet.
Peki evde bir kütüphane, kitaplık var mı?
Kitaplık var ama böyle e, kitabı, kitaplığım biraz bende. Yani yüzde onu, yüzde yirmisi falan bende. Yüzde ellisi falan orada.
Hı, babanda yüzde ellisi falan.
Yüzde ellisi salonda. Benim odamda değil.
Anladım. Peki evde kitaplığın olması güzel bir şey mi? Arada gidip bakıyor musun neler var neler yok? Alıp karıştırıyor musun?
Bazen babamın kitaplarını e, bakıyorum. Baba sen nasıl bir kitap okuyorsun diye soruyorum.
Çok güzel. Evde kitaplık olacak. Evde kitaplık olmalı. Sadece süs içinde değil, alıp ara ara okuduğunuz görülmeli. Çünkü biz insanların hepsinde ayna nöronlar dediğimiz beynimizde hücreler var. Bu ayna nöronlar adı üstünde, e, bazı şeyleri yansıtıyor. Bir öğrenci, bir çocuk ne görürse onu yapar. Neyi iyi hareket olarak görürse onu iyi hareket olarak beynine kodlar ve e, gelişkinlikte de erişkinlikte de onu yapacaktır. O yüzden evde kitaplık olmalı. Yoksa evde kitaplık yok. Gece gündüz X T V, X X T V, e, izliyorsunuz ve sonra geliyorsunuz diyorsunuz ki hocam bizim çocuk kitap okumayı sevmiyor. E, sevmez tabii. Anne babası da sevmiyor. Anne babasının kitap okumayı sevmeyen çocuk kitap okumayı sevmez. Anne babası sigara içen çocuk sigara içer. Anne babası iftira etmeyi, dedikodu yapmayı seven çocuk iftira eder, dedikodu yapar. Arkadaşlar, artık arkadaşlar diyebilirim, anne babalarla yaşıtız. Bunu bilin ki siz, e, sütten çıkma ak kaşık olursanız çocuğunuz da ak kaşık olur. Evet, e, Ayşegül'cüm aralara giriyorum, kusura bakmıyorsun değil mi?
Hı.
Şimdi geldik bireysel yeteneklere. Sen bayağı yetenekli görünüyorsun ya.
Evet. Çoğu şey yapıyor.
Mesela ilk kez ata kaç yaşında bindi?
İlk kez zaten üç yaşında falan bindim.
üç yaşında.
Evet.
Korkmadın mı attan?
Ya ben zaten atları çok hayvan seven biri olduğum için atlardan çok korkmadım. Üç, ilk binişimde azıcık korktum ama o da biraz korktum o da.
Mesela atı gidip, ee, ne deniyor ona, kaşağı mı deniyor? Atı gidip böyle tüylerini düzeltebiliyor musun?
Düzeltiyorum. Bir kere hayatımda düzelttim.
Yaptın yani.
<laughs> Biri yaparken ben de yardım ettim.
Hmm. Şimdi başka bir hayvanla zaman geçirmek nasıl bir duygu?
Çok güzel çünkü her zaman istediğin zaman ona dokunabiliyorsun, sevebiliyorsun.
Onun da duyguları var değil mi?
Evet.
Ha, hissediyorsun bunu.
Hı hı.
Bu çok önemli. Ee, bir de kedim var galiba. Doğru mu?
Evet, kedi bakmayı da sever.
Kedinin adı ne?
Kedimin adı Şanslı. Daha geçen aldık.
Gerçekten şanslı mı peki?
Gerçekten şanslı. Gelip bizi buldu çünkü kedi.
Sizi buldu. Siz onu bulun.
Evet.
Nerede buldu sizi?
Yemek koyuyorduk biz bir yere. Geldi babam kucağına sıçradı. Biz de evet götürdük.
Aa, sokaktan aldınız. Evet. Hmm. Şanslıymış gerçekten.
Evet.
Şimdi bazı yetenekler de eğitimle gelişiyor. Mesela jimnastik eğitim olmadan olmaz değil mi? Beni eğitsen olur mu acaba bu yaştan sonra?
Evet. Eğitebilirim bence. Seni eğitemem ama yani sen benim yaşlarımda olsaydın ben şu an seni eğitebilirdim.
Olur mu? Ha. Bu arada ben amcasıyım. O yüzden sen diyor. Değil mi Yasemin'ciğim?
Evet.
Ha, Yasemin dedim sana şey. Evet. Şimdi e, geldik eğitimle gelişen bir yeteneğe daha, keman çalmak. Şimdi müziğin şöyle bir yararı var çocuklarımız için. E, nota öğrenmek ve o notaları çalarken e, beyinde nöronlar arası etkileşim çok artıyor. Çünkü bir e, konsantrasyon gerekiyor ve aynı zamanda e, sinir artı kas e, uyumu gerekiyor bunun için. Bu da beyni geliştiriyor. Beyni en çok geliştiren şeyler yeni bir dil öğrenmek, yeni yeni kelimeler öğrenmek ve e, müzikle uğraşıp bir enstrüman çalabilmek. Yani bunları kenara not alın. İlkokul ve ilkokul öncesi çocukları olanlar ve onların kişisel gelişimine katkıda bulunmak isteyen velilerimiz için önemli bir not olsun bu.
Ee, tenise ne zaman başladın Ayşegül?
Tenise daha çok önce başlamadım. iki bin yirmide em, Aralık aylarında falan başladım.
Sonra da Covid çıktı.
Evet.
Ara mı vermek zorunda kaldım?
Hava şey hafta sonu şey hafta sonu sokağa çıkma yasağı çıktığı için artık gidemiyorum çünkü bütün beş altı arası çok dolmuş. Çünkü herkesin işleri beş altıda falan bitiyor çünkü. O yüzden.
Hmm, anladım. Anladım. Peki satranç okulda bir ders mi?
Ee, normalde satranç okuluna gitmiyorum. Sadece okulda, ekranda gördüğün gibi ben şu an okuldayım normalde.
Hmm, burası okul, okulda bir ders yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki kurallarını öğrendin.
Kurallarını öğrendim.
Bazı teknikleri falan da biliyorsun.
Biliyorum.
Hmm, bunlar
Açmazı biliyorum. Sonra roku biliyorum.
roku biliyorsun.
Ya, e, çoban matı biliyorum.
Bazı terimleri biliyorsun.
Çoban matı biliyorum.
Oo, çoban matı biliyorsun.
Beş hamlede mat. Tabii çoban matını başka karşımdaki bilmiyorsa beş hamlede onu mat yapabiliyorum direkt.
Bunun ileride senin bazı şeyleri düşünmende kolaylık sağlayacağını düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Hmm, pratik olur.
Hı hı.
Stratejik düşünürken rakiplerini elemede falan diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdiden rekabetçi bir kızçeyle karşı karşıyayız o zaman.
Hı hı.
Hı hı. Haydi bakalım. Evet, geldik arkadaşlar, tatilde ne yapmalı? Tatilde çocuğumuzu geliştireceğiz, geliştireceğiz, geliştireceğiz diye tepesine binip de hiç vakit bırakmamak olmaz. Kesinlikle. Ee, dediş neniş ziyareti yazmışız buraya. Bu çok önemli. Bu gerçekten önemli. Bu hatta mümkünse kırsal kesimdeyse oralara gitmesi de çok önemli. Toprakla buluşması önemli. Ee, toprakta bir şeyler ekip dikmesi önemli. Kışsa karda falan yürüyüş yapması önemli. Ee, sosyalleşmesi açısından bu çok önemli. Ee, sonrasında sadece dediş neniş değil, e, kırsala gidebiliyorsa köye falan o köylülerle oturup tanışması, konuşması önemli. Ayşegül'cüm sen hiç köye gittin mi?
Gittim.
Kimin köyü?
Ninemlerin köyüne.
Ha, peki o köylülerle oturdun konuştun mu hiç?
Konuştum.
Hayvanlarla hiç hayvan gördün mü orada?
Orada çok hayvan bal, var, Balgöz adında bir köpek var.
Mesela balgöz var, inek gördün mü hiç?
İnek görüyorum ama o sadece uzaktan değil.
Uzaktan.
E, su almaya gidiyoruz biz dağa dedemle bazen.
Dağa su almaya gidiyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Çeşme var. O çeşmeye gidiyoruz.
Hı hı.
Bazen yanımızdan inekler geçiyor.
Koyun, kuzu, başka bir şeyler gördün mü hiç?
Evet, onlardan da geçebiliyor. Ee, Balgöz adında bir köpek var. Sürekli bize kapımıza geliyor köydeki.
Hı.
Sürekli ona yemek veriyoruz.
Mesela karıncaların nasıl yaşadığını biliyor musun?
Denk geldin mi hiç karınca yuvasına falan?
Ee, denk geldim. Ninemlerin köyünde neredeyse on beş tane karınca yuvası var.
Aynen öyle. Doğa öğretir. Sadece okul değil, doğa daha çok öğretir. O yüzden doğayla iç içe bulundurmaya çalışıyoruz. Değil mi Ayşegül?
Hı hı.
Bolca doğada bulundurmaya çalışın deriz. Peki kitap okumaya devam ediyor musun tatilde?
Ee, evet.
Ediyorsun. Ha, okumayı seviyor musun? Burada bir şey var.
Seviyorum.
Burada sen yazmayı da seviyorsun herhalde. Burada bir metin görüyorum.
Çok sevmiyorum ama
Bu metnin yazarı kim Ayşegül?
ben. Ben çektim.
Bu metnin yazarı Ayşegül. Başlık neymiş?
Okuyayım mı?
Oku bakalım.
Başlık Ayşegül ailesiyle kedisi Şanslı'yı arıyor. Ayşegül bir gün kedisi Şanslı'yı dışarı çıkarmış. Ayşegül'ün kedisi Şanslı kaçıp gitti. Ayşegül hemen annesine haber vermiş. Babasına da haber vermiş. Sonra herkes Şanslı'yı aramaya başlamış. Ayşegül annesiyle babasıyla sürekli aynı yerde buluşuyormuş. Ayşegül en sonunda kedisi Şanslı'yı bulmuş. Sonra a- ailecek dönmüşler.
Süper. Bu senin ilk metin yazarlığın galiba, değil mi?
Evet, bu benim ilk metnim.
Bu gelişerek ilerleyecek diye düşünüyorsun.
Ben de.
İnşallah. Hadi bakalım. Ee, sizler ne yapabilirsiniz? Mesela illa yazması gerekmez. Ama farklı farklı düşünmesi için bir cümle söylersiniz. İşte kedisi kaçmış. Sonrasında bununla ilgili dört beş cümle kurabiliyor mu? Anlamlı anlamsız fark etmez. Bununla ilgili oyunlar geliştirebilirsiniz. Bu tarz e, aktiviteler hem e, ebeveynle çocuklar arasındaki ilişkiyi geliştirirken hem de kelimeleri düzgün kullanma, yeni yeni kelime öğrenme ve düzgün cümle kurma konusunda kendilerini geliştirecektir. Ve bu çok iyi bir tatil, e, aktivitesi olabilir. Renkli bulmacalar. Bu konuda artık çok şanslıyız değil mi? Her yer bulmaca. Eskiden bizim zamanımızda Ayşegül bir bulmaca kitabı bulabilmek için çok uğraşırdık.
Evet. Aa.
Şimdi, e, tablete indirebiliyorsun değil mi hemen?
Evet, çok kolay indirebiliyorum. Benim mesela tabletimde e, sayılı rakam, rakamlı şeyler var. Bu, bu boyama var. E, bir rakam seçiyorsun. Oradaki rakamı, resimdeki rakamları boyuyorsun. O da bulmacaya benziyor.
Boyuyorsun. Güzel.
Çok zor.
Mesela, e, başka neler yapabiliyorsun? Bu labirentli bulmacalar yapıyor musun?
Onları en sevdiğim, normalde hep onlardan bulmaya çalışıyorum tablette ama hiç öyle bir oyun bulamadım şu ana kadar.
Hiç sayılı bulmaca yaptın mı? Böyle iki artı üçü toplayıp beş çıkınca kedi oluyor falan.
He, benim bir tane e, öykü öğretmenim var. Öykü öğretmenim, rehberlik öğretmenim. Her gün o bazen arada bir ders yolluyor. Onlar da öyle mes e, biz fotokopisini çekip yapıyoruz. Yani üç artı mesela en başa on beş on beşten başlayacaksın diyor. Sonra birden bitireceksin bulmacayı. on beş artı bir, on altı, eksi on altı, sıfır gibi böyle böyle yapıyorsun.
Süper. Süper.
Sonunda da bir ile bitiriyorsun.
Hayvanlarla zaman geçirme. Bugün hayvanlara çok taktık. Sen de hayvanları çok seviyorsun.
Evet, çok hayvan severim.
Sana sana bir soru. Hayvanlardan bir şeyler öğrenebilir mi insanlar?
Öğrenebilir.
Mesela.
Mesela bazı insanlar hayvanların üstünde bit olmadığını zannediyor.
Hı, bit olduğunu sen öğrendin çünkü hayvan gördün. Öyle mi?
Evet ve nereden anladım bit olduğunu? Çünkü e, üstünde tüyleri oynuyor çünkü içinde bitler var.
Mesela başka şeye geçelim. Hayvanların duyguları olduğunu hayvanlardan mı öğrendin mesela?
Öğretmenlerimden öğrendim.
Öğretmenlerinden öğrendin. Sonra evdeki kediden fark ettin mesela sana karşı sevgi duyduğunu falan fark edebildin mi? Ya da dedenlerdeki köpek.
Evet, sürekli geliyor geliyor benim kucağıma uçuyor.
Ha.
Kö- o köpek de galiba oyundan mı yapıyor bilmiyorum ama sürekli ayağımı kemiriyor.
Yani diğer canlılara da değer vermeyi aslında hayvanlarla zaman geçirerek öğreniyoruz.
Evet.
Ve onların da bir canı var, ruhu var, değil mi? Acı hissedebiliyorlar.
Evet. Evet, her şeyi hissediyor.
Evet, empati yapabilmeyi de aslında hayvanlarla geliştirebiliyoruz, değil mi Ayşegül?
Evet. Bize öğretmenimiz empati öğretmişti.
Ne güzel, ne güzel, şanslı birisin. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biz bunu tatilden tatile yapacağız. Amacımız e, bir Türkiye'de bir öğrencinin e, gelişene kadar ve yetişkinliğe ulaşana kadar e, akademik olarak, mental olarak gelişiminde, fiziksel olarak da e, eğitimin ne kadar önemli olduğunu göstermeye çalışacağız. Uzun soluklu bir projeye çıktık. E, yaklaşık sanırsam on altı yıl biz bunu yapmak istiyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.